Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugünkü videomda sizlere Reach ve Knockback tanıtacağım. Ee, hemen programımıza sağ tık yönetici olarak e, çalıştıralım. Bu arada kulaklığım bozuldu, o yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Bayağı dandik bir şeye geçtim. Ee, buradan bana ait olduğu burada yazıyor arkadaşlar. Ee, burada hani son oyuncu client'ın bulunduğuna dair zaten burada e, hani renk falan değişiyor. Ee, siyah beyaz kendinize göre ayarlayın. E, Reach e, altı bloğa kadar desteklemiyor ama beş bloğa kadar destekliyor arkadaşlar. E, bunu kodladıktan sonra bayağı oldu çünkü bunu kodlayalı hala çalışıyor son oyuncu ve CraftRise'da. Sekmeme ile hepsi çalışıyor. sıfır K B yapabilirsiniz. Hiçbir ban riski yok ama beş blokta olabilir, üç dörtte olmaz. E, ben size göstermek amaçlı hemen üç bloğumuzu açayım, aktif edeyim. Neyse hemen oyunumuza geçip göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza geçtik. Bir elimle mikrofon tutmaya çalışıyorum ama şimdi bırakacağım, sesim gelmeyebilir. Ee, arkadaşlar şöyle bir blok e, köylünün bulunduğu, iki blok, üç blok, dört blok, beş blok şeklinde. E, hemen bir blok, iki blok, üç blok, dört blok, beş blok. E, şu an tam beş blok arkadaşlar. Şu an beş blok. Gördüğünüz üzere. E, neyse kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.